Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir av günündeyiz. Köpeğim Leo aramaya başladı bile. Hava kapalı, sıcak değil, serin bir hava var. Çullukların sevdiği, avcının da sevdiği, terlemeyecek bir hava. Bakalım ne yapacağız bugün? Çulluk kokusu yok. Şimdi girdik, birkaç yere baktık. Bakalım önümüzdeki av alanı içerisinde nelerle karşılaşacağız? Çulluk bulabileceğiz mi? Gel Leo, gel. Gel. Sen de bir merhaba de bakayım. Sen de bir merhaba de bakayım. Sen de bir merhaba de bakayım. Aferin. Aferin oğluma. Şuraya kenesi yapışmış. O kenesini de alayım arkadaşlar. Evet. Ana. Evet. Evet. Leo'cum çok hırslı bugün. Evet, inşallah bulacağız bir iki tane de olsa. Bakalım, inşallah güzel anlar yaşarız hep birlikte. Kanalımızı izliyorsanız arkadaşlar videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Özellikle de abone olan izleyicilerimize de buradan teşekkür ediyorum. Avda görüşürüz tekrar.
Fermada. Fermada orada. Güzel yerde ferma verdi. Kuş var orada. Kuş orada. Haydi bakalım. Arkadaşlar. Leo şurada, görüyor musunuz? Fermada yukarıdan beri indi. Kuş Leo'nun baktığı yere doğruysa buradan bir yerden parlayabilir. Bakalım ne yapacak. Bekliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kap! Çok güzel yerde durdu. Bunu almam lazım. Kap! Kendi bozmasını bekleyeceğiz. Evet. Kuş hareket ettiği anda bozacak kendisi fermayı. Çok da bağıramıyorum kuş. Bana doğru, benden ürkmesin, bana doğru çıksın diye. Kap! Hadi oğlum, kuş yürümeden kap. Kuş yürüyecek gidecek yoksa. Kap! Neyse, ben de nefeslenmiş oldum en azından. Bakalım ne yapacak Leo. Hadi oğlum. Bana güzel bir atış imkanı ver. Hadi bakayım. Kuyruk sallamaya başladı arkadaşlar. Kuş yürümeye başladı demek ki. Kuş hareketlenmeye başladı. Evet, kuş hareketlenmeye başladı. Kuşu takip ediyor.
Hadi koçum. Yoruldum tüfeği hazır tutmaktan. Haydi. Hadi oğlum. Parlat onu. Hadi baba. Arkadaşlar tek kişi olmamın sıkıntısı işte, yanaşamıyorum köpeğe. Arkadaşlar ferması çok sağlam gördüğünüz gibi. Bu kadar sağlam olması da bazen işte böyle bekletiyor insanı. Olsun. Bunun zevki, hevesi, şu anı yaşamak yeter. Kuş yukarı doğru çıkıyor ama kafayı yukarı doğru çevirdi çünkü. Bakayım ne yapacak, ne numara yapacak bize. Kafayı iyicene çevirdi çünkü yukarı doğru.
Kap! Kap! Leo kap!
Çok bekledi arkadaşlar. Bu çulluk tüymüş olabilir. Evet. Bozuyor bir yandan da. Çulluk hareket ettikçe. Evet. Yukarı çıktı çulluğun önüne. Çulluk yukarı çıkarken önünü kesti. Bana doğru inşallah parlatacak. Önünü kesti çulluğun arkadaşlar. Ormanın içine girmesin diye. Bakalım başarılı olabilecek mi? Evet, hamleyi yaptı. Kalkmadı. Hamleyi yaptı, kalkmadı çulluk.
Evet. Görüyorsunuz. Hamle yapıyor ve çulluk kalkmadı arkadaşlar. Hadi. Nereden kalkacak bu? Bu kadar yürümüş olamaz. Gözünün önündeki tekrar aşağı indi buraya Leo. Evet, kuyruk sallıyor, kuş yürüyor demek bu. Kuş hareket ediyor demek bu. Kuş hareket etmese kuyruk sallamaz. Arkadaşlar, köpeğimin huyu. Genelde bütün köpekler yapar. Kuş yürürken bu şekilde yapar. Hareket ederken. Atamadım arkadaşlar. Atamadım. Çulluğu göremedim. Çok hızlı parladı. Çok hızlı parladı. Oh, bizi kandırdı. Bizi kandırdı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarım saattir, <laughs> yarım saat olmadı ama abartmayayım. 15 dakikadır fermadayız. Çulluğu kaldırmaya çalışıyoruz. Çulluk var mı yok mu bilmem ne derken çulluk kalktı arkadaşlar gözümüzün önünden. Ve göremedim bir anda çulluğu. Sonra uzaklaşınca fark ettim. Maalesef çulluk gitti. Attım bir tane ama uzaktı bayağı. Zaten keçe tepe attım. Aldığını sanmıyorum arkadaşlar. %99 yani %95 gitti. Leon'un çulluğu buraya getirmesi sürpriz olur. Evet. Çulluğu.
Çulluk buradan tekrar geçti arkadaşlar. Kalkan çulluk buradan tekrar geçti. Enteresan ya. Gerçekten enteresan. Kameraya konuşurken arkadaşlar çulluk tekrar aynı çulluk buradan geçti. Köpeğim onu gene yukarıdan kaldırdı, geçti. Yapacak bir şey yok. Size gösterecektim geçerken çulluğu ama maalesef konuşuyordum. Elimdeydi kamera. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü avın da sonuna geldik. Çulluklar yok denecek kadar az. Girişte köpeğim bir fermaya durdu. Güzel bir ferma. Fakat kuşu göremedim. Ve az önce de burada gördüğünüz gibi 15 dakika boyunca köpeğimi fermada bekledim. Kuş hareket etti içeride. Gitti yukarıdan önünü kesti. Tekrar kuş bulunduğu yere geldi. Köpeğim tekrar bulunduğu yere geldi vesaire vesaire. Kuş kıpırdamaya başladığı zaman kuyruk sallamaya başladı hafiften. Anladım. Gördüğünüz gibi çok enteresan. Kuşa da helal olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere derken arkadaşlar sağlıcakla kalın. Kanalımızı izliyorsanız videolarımızı beğenip abone olmayı da unutmazsanız seviniriz.